Hatay'da doktor olarak çalışıyorum 112 çağrı merkezinde. Komuta kontrol merkezi doktorlarından biriyim. Çok net hatırlıyorum. Uyanıktık eşimle beraber. Sohbet ediyorduk. Hafif başladı. Sonra dalga boyu büyüdü ama şiddeti hızlanmadı. Sonra iki farklı kademede şiddetlendi gibi geldi. Çok şiddetlince çok kapan yaptık eşimle beraber. Sonra binanın yıkıldığını hissettim. Sonrası çok net değil. Bilincimi kaybetmedim ama zaman algımı biraz kaybettim galiba. Ben 15-16. saatte çıkarıldığımı sanıyordum ama 25. saatte çıkarılmışım. Evet, yani 112 ekibi öyle söyledi. Saatim vardı kolumda. Oradan takip ediyordum kendimce ama değişik şeyler yaşadım diyebilirim enkaz altında. Çok zormuş. Allah kimseye göstermesin. Bunu söyleyebilirim yani. Muhtemelen çünkü sadece yıkım anında son bir çığlığını duydum. Ondan sonra hiç sesini duymadım. Çok seslendim. Kardeşim de aynı binadayız. Eşime, kardeşime çok seslendim. Kardeşim bir kere ses verdi bana ama onlar zaten kendi imkanlarıyla çıkıp kurtulmuşlar. Ama eşim hiç ses vermedi. Ben ölmeyi diledim açıkçası. Çıkabileceğimi hiç düşünmedim. Hareket de edemiyordum olduğum yerde. Alanım genişti aslında ama kırıklarımdan dolayı sanırım hareket edemiyordum. Ve ölmeyi diledim, acısız. Sadece onu diledim.
Peki yardım geldiğinde, o ilk ses geldiğinde cevap verebildiniz mi? Ne hissettiniz?
İnanamadım diyebilirim. Gerçekten kulaklarıma inanamadım. Adımla seslendiler. Ben de onlara seslendim. Çok zor çıkardılar beni. Sanırım önce yukarıdan tünel kazıp ulaşmaya çalışmışlar ama başaramayınca bodrum kata düşmüşüm ben zaten. Oradan camı kırıp çıkardılar beni diye düşünüyorum. Ben kendim de olduğum yerden camı görüyordum. O tarafa doğru gitmeyi çok istedim. Dediğim gibi hareket kabiliyetim olsaydı sanırım kendi imkanlarımla da rahat çıkabilirdim ama kırıklardan dolayı çıkamadım. Kalça eklemim neredeyse her tarafında kırık var. İki omurgam kırık, iki tane kaburgam kırık, bir de sol köprücük kemiğimde kırık var. Ki benim binam çok yeni bir binaydı.
Kaç yılında yapılmıştı?
Deprem yönetmeliğinden sonra yapılan bir binaydı. Tam hatırlamıyorum tarihini ama. Hatırlıyor musun abla sen? Ama deprem yönetmeliğinden sonra yapılmış bir binaydı. İçimiz çok rahat aldık.
Ne zaman satın almıştınız?
7 yıl oluyor, 7-8 yıl oluyor. Sıfırdan aldık daireyi. Hiçbir taşınma programımız yoktu. Biz sokaktaki can dostlarımızla, komşularımızla çok mutluyduk. Yani inanılmaz tatlı bir sohbetimiz vardı eşimle o an. Belki son sohbetmiş, onu bilemiyorduk ikimiz de ama. <coughs> Güzel şeylerden konuşuyorduk. En son bir kahve mi yapsak acaba olmuştu. Ondan sonra deprem başladı zaten. Çok özür diliyorum ondan. Veda edemedim ona ben. Çok özür diliyorum. En azından veda edebilmek isterdim. Cenazesinde bulunabilmek isterdim. Mezarına kendim yerleştirebilmek isterdim. En azından buna hakkım vardı diye düşünüyorum. Deprem böyle lanet bir şey işte. Çok akrabamızı kaybettik. Çok arkadaşımızı kaybettik. Kendi canımızın derdine düştük. Ve şu an birçok kişi birçok şeyin farkında değil aslında. Ben soranlara hep söylüyorum, şu an hiçbir şeyin farkında değilim. İdrak edemiyorum. İleride ne olacak bilmiyorum.
Yavaş yavaş.
Ağlamaktan yoruldum.
Devletimiz deprem anından itibaren tüm kurumlarıyla harekete geçmiştir.
İyisin iyisin, aldık seni, aldık. Buradayız, buradayız.
Annemi de kurtarın.
Anneni de kurtaracağız evladım.
En son haber.